Şimdi bir mesaj gördüm ben. Benim de kulağıma geldi. Sizin eşiniz doktor. Sizin eşiniz Hatay'da gönüllü olarak mı kaldı, şu anda çalışıyor?
Evet. Evet, şu anda Hatay'da çalışıyor. Tabii bunu siyasi bir konu olarak gündeme asla getirmeyi düşünmem.
Yok, o bakımdan sormadım. Sadece burada da yazılan, gelen sorularda gördüm.
Biliyorum.
Benim de kulağıma gelmişti. Sare Hanım'ın doktor olduğunu ben biliyorum.
Biz Adıyaman'dan dönerken gece 4 civarında Hatay'dan bir telefon, bir mesaj geldi, video mesaj. Oradaki kadın doğum hastanesinde kadın doğum doktoru kalmamış. Acil doğumlar var.
Evet.
Gelebilen olur mu bölgeden diye. Biz Adıyaman'dan ben Adana'ya geçtim. Sare Hanım Hatay'a geçti. Oradaki kadın doğum hastanesinde 2 gündür, bugün de görüştüm sezeryan. Yavrularımız doğdu. Sabahleyin bir güzel haber verdi. O şartlarda göçük altından çıkan hamilelerle ilgileniyor. Tabii dediğim gibi biz başbakanken de eşim çalışıyordu. Bu siyasal bir mesele değil.
Evet.
Böyle anlaşılmasını istemem. Onun için de biz özellikle bunu biliyorum.
Yok, o bakımdan sormadım zaten. İnsani olarak sordum.
Çok teşekkür ediyorum. O doktor olarak vazifesini yapıyor.
Rica ederim. Kalacak mı daha orada? Sare Hanım kalmayı düşünüyor mu henüz, orada?
Evet. Yeni bir kadın doğum ekibi oraya gelene kadar kalacak. Yani birine devretmeden hastaneyi gelmeyecek. 2 gündür orada ve dediğim gibi bu ben siyasetçi olarak görevimi yapıyorum.
Evet.
O doktor olarak, vatandaş olarak vazifesini yapıyor.
Bravo.
Siyasi bir anlam katılmasını istemediğimiz için de özellikle duyurmamıştık ama tabii doğal olarak oraya gittiğinde de kimse Sare Hanım'ın benim eşim olduğunu bilerek gitmedi. Doktorlar da orada gördüler ve şaşırdılar.
Evet.
Dolayısıyla bu bir insani mesele. Hepimiz elimizden geleni yapmak durumundayız.
Bravo. Bravo.